Merhaba. Bak, gecenin karanlığında gökyüzü nefes alıyor. Işığın henüz dokunmadığı yerlerde devasa bulutlar ağır ağır dalgalanıyor. Onlara diyoruz: evrenin derinliklerinde sessizce büyüyen kozmik rahimler. Toz ve gazın iç içe geçtiği, karanlığın içinde saklı bir doğumhane. Uzakta görebildiğin her yıldız bir zamanlar burada, görünmez bir kucakta uyuyordu. Her parıltı bir bulutun içindeki sıcak bir kalpten doğdu. Nebulalar sabırsız değildir. Milyonlarca yıl boyunca bir düşü taşır içlerinde. Gaz birbirine yaklaşır, sıkışır, ısınır ve sonunda kendi ışığını yaratacak kadar güçlenir. Bir bebek nefes almaya başladığında nasıl odayı değiştirirse, bir yıldız da yanmaya başladığında tüm karanlığı dönüştürür. Bir anda sessizliğin bağrından ışık fışkırır. Doğum gerçekleşmiştir ama her aynı biçimde görünmez. Bazıları kendi ışığını saçar. Kırmızı, pembe, mor. Hayatın ilk çığlığı gibi parlak. Bazıları ise sadece yansıtır ışığı. Mavi hayaller gibi ince ve nazik. Karanlık olanlar da vardır. Hiçbir ışık geçirmezler. Onlar gölgeden duvarlardır. En büyük sırları bağırmadan saklayanlar. Ve bazı nebulalar ölü bir yıldızın son nefesidir. Gökyüzünde asılı renkli bir anı, bir veda bulutu. Aslında her bir hikayenin ortasındadır. Yıldızların çocukluğunu, olgunluğunu ve ölümünü bir arada taşır. Bir yıldız ölür, küllerini savurur. O küller yeni yıldızların tohumu olur. Evren, hiç durmadan kendi kendini yeniden doğurur. Her son bir başlangıcın kıvılcımıdır. Tıpkı bir ormanın yangından sonra yeniden filizlenmesi gibi. Sonra düşün, dünyadaki her atomun bir geçmişi var. Nefes aldığın oksijen, kalbinde akan demir. Hepsi bir zamanlar bir nebulanın koynunda yoğruldu. Sen, ben, gördüğümüz ve göremediğimiz herkes. Hepimiz yıldızların çocuklarıyız. Gökyüzüne baktığında sadece uzak ışıklar görmüyorsun. Kendi evini, kendi kökenini izliyorsun. Evren bize fısıldar. Hiçbir şey kaybolmaz. Her şey dönüşür. Nebulalar bu sözün kanıtı. Onlar, karanlığı ışığa çeviren ustalar, hayatın başladığı gizli bahçeler. Bir gün bir yıldız söner ama onun verdiği elementlerle bir başka yıldız doğar. Böylece gökyüzü asla yetim kalmaz. Sonsuz döngü devam eder. Şimdi başını kaldır ve yıldızlara bak. Belki o ışık, milyonlarca yıl önce bir nebuladan çıkmış bir bebek gülümsemesidir. Belki de henüz doğmamış bir yıldızın hayalidir. Evren büyük bir rahimdir ve biz de onun içinde büyüyen hikayeleriz. Işığa dönüşmek için bekleyen tozlarız. Ve her gece nebulaların sakladığı sırlar sessizce kaderimize eklenir.